İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir'den güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Çiftimizin en güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip destekliyorsanız like edip bildirim butonuna basmayı ve yeni görüntülerimizi anında izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.